Ben 0 yaşındayım.
Ben 1 yaşındayım ha. Benden küçük, benden küçük. Ben 10 yaşındayım be. Küçük, küçük. Küçük diyorum bir de. Allah Allah. Eşek misiniz siz? Nesiniz? Allah Allah. Ne mi geliyor? Ne yapıyorum be? Ben 10 yaşındayım. Oo. Burada ne yazıyor? Hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Hiç hiç. Anlıyorum ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Üç kalp. Üç kalp. Pardon, 400 kalp. Şeklinden anlayamadım galiba. Bana bir şeyler oluyor. Ben 10 yaşındayım bir kez. Bana bir şeyler olmaz. Olmaz, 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 olmaz. Olmaz dedim sana be. Tüh, tüh sana tüh.